Evet arkadaşlar, bugün abimle beraber ben 8 kişi oynuyoruz. Sen de abime hoş geldin abi.
Hoş bulduk Ali Selim. Uzun zamanlardan ne?
Bugün challenge yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün bir tane challenge yapıyoruz. Aslında challenge gibi de değil ama yani challenge gibi yani.
Aynen.
Discord'dan video konusu kısmından yine yazdılar arkadaşlarımız. Hiç ortaya gitmeden yandaki base'e, sonraki yandaki base'e, yandaki, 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 yandaki diyerek ortaya hiç gitmeden maçı kazanmaya çalışacağız arkadaşlar. Gel al Ali Selim, ben gidiyorum.
Abi yan geliyor yan.
Tamam şey al. Bir şeyler al, kapla biraz azıcık istersen.
Blok.
Şöyle küçük bir şeylerle kapla. Sonra hemen gidelim Ali Selim.
Tamam.
Hızlı hızlı ya hızlı hızlı bir yandakini bir yandakini kıra kıra maçı kazanmaya çalışacağız, tamam mı?
Evet. İkinci part. Belki kısa olursa belki ikinci part'a gelebilirim.
Ha, evet.
Kadar.
Evet, kısa olursa ikinci parta girebiliriz.
Ben gelemeyeceğim çünkü Erkan geliyor.
Tamam, ben pembeyi düşürdüm bir tanesini. Şimdi TNT atıp bunu kırmaya çalışacağım.
Abi ben de bana.
Gel gel, çabuk gel. Adamın 5 saniye süresi var doğmak için.
Adana herkes patlıyor.
Hop, doğdu adam. Evet, kırdım.
Bu işinden sonra
Kırdım. Şu anda azıcık kaçacağım. Azıcık canım da olsun arkadaşlar. Kaçacağım. Şuradan gelecek o.
bu iş.
Ah be, bir vuruşluk canım varmış.
Ondan gerçek o.
Geldi geldi.
Evet.
Öldür onu. Çok güzel, çok güzel oynuyorsun Ali Selim. Helal olsun be.
Oha! Dokunamadı lan bana.
Rekt mi attın yoksa Ali Selim?
Abi çiçek.
Yan taraf temiz mi?
Ya. Aynen. Evet.
Tamam, hemen oradan yeşile, hemen oradan yeşile Ali Selim, hızlı.
Aa, mora mora. Ay mor.
Mor mu var onun yanında?
Ondan şey.
Hayır, sağdan sağdan gidelim. Sağdan sağdan. Yok, mora gidelim. Gel gel, aynen.
Mor gelebilir bize biz olmadığımız için.
Aynen. Çünkü onlar yan tarafını bitirmişse onlar biraz daha tehlikeli bir takım gibi duruyor. Daha iyi oynuyor. Daha iyi oynayan takım gibi duruyor.
Abi yukarı.
Yukarı çıkıyorum. Tamam tamam tamam.
Ama ben seni.
Geldi mi?
Yavaş abi hadi. Elmasla. Ben abi de geldim.
Şöyle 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 şöyle. Yüksekliği aldık. Şu arkadaşı uçurduk. Öbür arkadaş diamondları aldı.
Helal be. Ay beni bana.
Şöyle bir tane şey yaparak yürü yürü, sen gitsene be deve.
Allah.
Niye şey yap uğraşıyorsun? Kırdım.
Ya al ya.
Dal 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 dal, öbürüne dalacağız şimdi, öbürüne dal dal dal. Hop.
Öldüm.
Tamam. Tamam, bu da bitti. Bir yanda kim var? Mavi. Devam devam Ali Selim.
Her şeyi de sen kırdın ya.
Tabii. <laughs> Ben gittim yan tarafa, çabuk gel.
Neredesin? Bu arada video çektik arkadaşlar. Bugün saat 1'de yayınlanacak, istemeyi unutmayın.
<laughs> Evet arkadaşlar, Ali Selim kanalı videolar devam ediyor. Hatta şimdi yayınlanmış olabilir. Yayınlanmış Ali Selim.
Ha, saat 1.
Evet, saat 1'de yayınlıyoruz arkadaşlar.
Like atmayı unutmayın.
Evet. Bu arada arkadaşlar Ali Selim'e benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Ali Selim'in kanalı Ali Selim Temur. Geldim geldim.
Sprey yapacağım ama sandığı açtım ya.
Tamam. Devam.
Sen gel.
Ya yapma öyle, yapma bak. Adam geliyor yanına. Yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık.
Gel.
Çık çık çık. Adam geldi. Tam geri kaçtı, geri kaçtı.
Korkak korkak. Abi,
Ya oğlum kendimi düşürdüm ya.
beni yaktın.
Olsun, öldürdüm adamı.
Ölmedi.
<laughs> Abi bombayı ben yanlış yere attım ya. Neyse geliyor.
Benim baba.
Ben gidiyorum direkt. Geliyor.
Baba. 4 tane.
Fazladan bir demirim varsa bomba hazırla istersen yanında, ne olur ne olmaz.
Ben aldım bile.
Kılıçları da geliştireyim şuradan.
Abi sen öldüreyim mi?
Nasıl öldüreceksin? Beni bomba mı atacaksın?
Yes. Abi belki onlar konuştu benim videom.
Niye? Ya bilmiyorum, bakacağız şimdi. Videodan sonra bakarız da. Ama hızlı bir şey gitmemiz lazım Alice'im. Yan tarafı kırmamız lazım. Çabuk gel.
Tamam. Kırıldı.
Benim 16 tane bloğum var ya.
Ay bak.
Yeter herhalde, bilmiyorum. Nerede? Üst yolda mı?
Aa öldü. Ölmedi.
Ölmedi mi? Yapma be.
Anne çok gitti. Ya.
Bombayı görünce geri kaçtı. Çekil çekil bak, çekil.
Ya çekil.
Oyunun şeyini bozuyorsun.
Ben şuradan gidelim. <laughs>
Hop.
Saygılar saygılar.
Ben geçtim onu.
Lan! Abi öleceğim.
Geldim geldim geldim. Dayan dayan. Geldim arkasına.
Öleceğim. Öldüm. Ya abi.
Gidiyor gidiyor. Gidiyor. Gitti Alice'im, sende o.
Nereye?
Sende o. Bomba hazırla, yay al, ok al, bir şeyler al, o sende bak. Tamam mı?
Ben yapamam.
Geçirme o adamı. Geçirme. Kırılmayalım bak.
Kırılalım.
Bomba al 2 tane 3 tane.
Yok.
Geçirmezsin. Nasıl yok ya? Hadi Selim dayan.
Abi yeşil de ortadan da geliyor.
Tamam tamam tamam. Tamam. Azıcık dayan. Trap açtım, dayan azıcık. Bir sürü şey açtım, defansa yardımcı olacak. Hadi.
Annem abi geliyor.
Alırsın.
Alırım ben tabii.
Tabi tabi alırsın, hadi dayan.
Şimdi abi yeşil de ortadan geliyor, mavi de. Ben hangisini tutacağım?
Mavi. Öldüm öldüm, kırılma kırılma kırılma.
Kırılmıyoruz kırılmıyoruz. Oha!
Geldim geldim.
Abi!
Dayan. Öbürü geldi, öbürü geldi.
Nereye?
Mavi mavi mavi. Geldim ben de, ben de geldim.
Ya oy sonunda.
Of. Böyle bir şey yok ya.
Aynen. Yeşil öldürdüm ben. Merak etme.
Güzel güzel ya. Maviyi tam kırıyordum. İyi ki düşmüşüm ya. Yani iyi ki oradan düşmüşüm.
Ay. Yoksa kırılmıştı.
Maviyi tam kırıyordum. Yola çarptım ya. Çekil çekil çekil. Aç yatağı, yatağı aç. Yatağı aç, çekil.
Neden vuruyor? Ben maviyi
Abi yeşil ne alaka? Bedin yok, sen bize geliyorsun ya.
aynen.
Sen git Ali Selim.
Bedenimi. Tamam gidiyorum. Trap'imi sevdiler ya. Ben trap açacağım bir tane daha.
Aynen o adam büyük ihtimal trap'ten kıramadı bize. Mavi olan adam var ya.
Aynen. Körlük oldu galiba.
Bir de yenileme alanını da açtım. Şey yapamadı.
Ben tuzak.
İyi ki düşmüşüm oradan ha. Düşmeseydim kırılabilirdik.
Aynen. Kırmıştım.
Arkadaşlar bu arada videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çok iyi izlenmeler güzel ama fazla like gelmiyor arkadaşlar.
Benim de. Benim de.
500 kişi falan izliyor, 600 kişi falan izliyor ama yani 50 like, 60 like falan geliyor. O sayıyı arttıralım arkadaşlar biraz. Biraz daha ben trap açayım şöyle.
Benimki de arkadaşlar.
7, tamam. Evet, Ali Selim'in de videosuna like atmayı unutmayın. Her videoda kendi kanalının şeyini söylüyor.
Yeah. Sen de söyle.
Ben söyledim mi hiç?
Kime şş diyor? Bana mı bomba atacaksın? Lan! Oh.
Kırılma kırılma. Ya kırılmaya da kır yani.
Kırdık.
Şimdi ben bir tane ben bizim base'e golem koyacağım Ali Selim.
Kırdık. Koy. 5 tane.
Ya böyle bir şey yok. Hep düşüyorum ben ya. Yolda giderken hep düşüyorum. Ama var ya şu yeşilin ortadan yol yapması çok sıkıntı oldu ya.
Aynen maviler bize gelebilirler.
Ya başkaları gelebilir ya. Niye oradan yol yaparsın ki? Tamam, kimse gelmiyor. Ben hemen şuradan golem alıp base'e golem koyacağım.
Lan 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 lan.
Dayan dayan dayan.
Abi kılıç attım ya. SP Plus öldürdü.
Tamam tamam.
O kille. Abisiz. İlla görmez istiyorlar bunlar.
Baya baya bir kapladım ben bir de. Golem var, bomba var. Bu kime diyor Ali Selim bu?
Az kaldı bebeğim.
<laughs> Sana mı diyor?
Ya bak ben onu yazacağım.
Yazma bir şey. Sen bir şey yazma. Sen bir şey yazma. Biz oyunumuzu, yani biz cevabımızı oyunda veriyoruz değil mi Ali Selim?
S
Biz cevabımızı oyunda veriyoruz.
S yaz. S.
Bana neyse sen onları al da ben gidiyorum Ali Selim. Sen bu sefer sen base'de kal, bu sefer ben gidiyorum. Tamam mı?
No no no.
Hayır bak base'de kal Ali Selim, bak takım şeyini bozma.
S T.
Kal base'de.
Ben beni kapıyor. Ya ya.
Daha aynen kapla güzelce bir şekilde. Ben şimdi onları kıracağım inşallah.
Kıramazsın inşallah.
Oradan var ya iyi ki düşmüşüm ya. Düşmeseydim var ya büyük ihtimal kırılacaktık efendim.
Abi ben demir kasma aldım, elmas kasma belki obsiderdir.
Elmas kazma. Aslında hiç gerek yoktu almana da. Sen bilirsin, almışsın. Ya diyecek bir şeyim yok. Demir kılıç, TNT, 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 silver. Ben de her şeyden var Ali Selim.
Oha.
Silver, bomba, golem, yay, ok, TNT. Ben bu sefer inşallah kıracağım <laughs> düşmezsem yolda giderken.
Kaç tane var bomba? Aman golem.
Bir tane golemim var. Önden TNT atıp sonra golemleri koymayı düşünüyorum. Ne yapıyorsun Ali Selim?
Klavyeyi kıracağım.
Şimdi bunlar base'lerinde yok.
Abi ben...
Ali Selim dikkatli ol, bunlar base'lerinde yok.
Tamam. Görmezse kulüp bize gelebilirler.
Abi yeşil niye öldürüyorsun bunları ya? Ben onları kıracağım, adam base'ine şimdi spawn olacak.
Hem de SP Plus.
Şimdi şöyle 6.
Abi ben çatıda güçlülük yapıyorum.
Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Boş ver. Abi ben yana geçeceğim, set olacağım.
Şöyle. Hayır hayır, geçme geçme. Fırını yükselttim. Setlik demir çıkar oradan. Altın çıkar.
Altın demir çıkıyorsa.
Tamam.
Allah Allah ya.
İyi ki şuradan düşmüşüm ya.
Sen de şey yap ya.
<laughs> Hadi Selim kıracağım.
Set ol. Kır bebeğim.
Aa, bir tanesi tepede lan.
Ben de tepedeydim.
Görmedi beni, beni görmedi, beni görmedi, beni görmedi.
Görmüşsün.
Ya niye gördün beni ya? Niye gördün ya?
Ha. Ay ben gideyim bu sefer. Tamam mı?
Tamam kırdım kırdım zaten kırdım.
Helal be.
Yeşil yardım etti ama etmese de kırabilirdim yani yine de.
Kırdın sonuçta.
Golemle beraber, golem abimizle beraber dalıyorum. Bir tanesi bir, ikisinde bir canı kaldı.
Golem abi ne haber la?
Bir tanesini öldürme, öbürünü öldüremedim ya. Ali Selim ikisi de base'inde. Yeşil mavinin base'inde.
Tamam. Golem ne haber la?
Ali Selim.
<laughs> Efendim?
Git. Hadi şimdi sen dal, hadi hadi yürü.
Tamam tamam. Aa, tek kişi.
Tek kişi kaldı. Ortadan gitmek yok. Ortadan gitmek yok.
Neden?
Ortadan gitmek yok dedim sana bak Ali Selim. Git yandan yandan git, ortaya gitmek yok.
Neden abi?
Challenge yapıyoruz ya, yürü.
Ben.
Yandan git.
Ama ben şuraya yol yapmışım yeşil düşmek için.
Bak Ali Selim git git.
Benim için sorun değil, senin için. Senin için.
Ben şu yolu biraz kıracağım. Ali Selim bak, adam Ender Pearl falan atabilir bak.
Ya ben
Adam ciddi iyi oynuyor.
bu challenge'ları sevmiyorum ya.
Şimdi üretici çok güzel. 3 seviye yaptı. Çok güzel olmuş.
Evet.
Yok. Üretici evet. Hadi Ali Selim alabiliriz hadi. Zümrüt de çıkıyor artık.
Tamam. Ben tam ortaya gideceğim.
Ben yayı da alıyorum. Ben defanstayım şu anda.
Tamam. Lan tamam. Ben bayağı geçtim abi.
Trebimiz açık değil mi?
Ben yan yana gidiyorum. Hem malzemeler alıyorum.
Tamam. Trebimiz açık değil mi?
Abi gördüm adamı. Diamond set.
Tamam alırız ya.
Aynen kolaya benziyor.
O base'de mi? Ha sana doğru geliyor. Dur dur dur. Dikkatli ol. Oyala Ali Selim bak. Oyala yukarı yukarı çık adama. Biraz oyala, ben geliyorum.
Lan abi yayı var.
Tamam azıcık kaç. Yumruk yay mı?
Bir göremedim.
Görmene gerek yok. Oku yediysen zaten anlayabilirsin. Seni uçurdu mu uçurmadı mı?
Aynen yumruk. Yumruk yay.
Tamam gel o zaman, gel o zaman, hiç şey yapma. O ne lan adamın arkasındaki?
Ben ölüyorum ya.
Kaç kaç kaç.
Ben altınım.
Kaç, o geliyor bak. Hiçbir şey yapmadı ama. Benim yayım var, bombam var. Gelsin o.
Ya.
Abi bu adam kafasındaki ne ya?
Onun.
Ali Selim sana sıkıyor. Sen alta kaç, alta kaç.
Aynen. Abi, ben kanat özelleştim.
Kaç, gelecek o bak.
Abi bak kanadım var.
Geliyor bak, geliyor geliyor. Gelsin gelsin.
Silver attı.
Seni fış. Ben seni fıştım.
Silver geldi aşağıda. Silver öldü.
Ben hiçbir şey yapmadım neyse.
Abi nasıl düşmüyor ya?
Bada bada bada.
Evet evet.
Baba.
Abi düşmüyor adam.
Yapmış. Hadi ben bomba alacağım. Sen onu oyala.
Tamam oyalıyorum. Çabuk al gel. Tabii abi benim okum yumruk olmadığı için adamı uçurmuyor.
Ölmüyor.
Bomba, bir sürü bomba alman lazım hani senin. Aldın mı?
Aldım aldım. Aldım.
Bir tane mi aldın?
Düştü. Neredesin?
Düşmedi ya.
Nerede?
Ha? Ha?
Yes!
Yes be. Yanlışlıkla ikinci oyuna girdim. Nasıl?
Ama çok kısa.
Çok güzel oldu değil mi? Gel yanıma hadi.
O da çok kısa.
Çok kısa değil, çok kısa değil. Uzun zamandan beri videolarda yoktun.
Abi.
Kapanışı sen yap hadi bakalım.
Abi. Senin ağzın güzelmiş ben.
Bakayım. Benim ağzım evet. Benim ağzım şey yapabiliyor. Nasıl diyeyim?
Puh.
Şekle göre değişiyor benim ağzım.
Sen kime lan diyorsun? Sen kime lan diyorsun? Tipsiz.
Hadi kapanışı yap.
Hadi.
Bırak şu arkadaşları ya.
Ne?
Nereye gidiyorsun sen? Gel. Gel benimle.
Ya.
Gel.
Hadi ben sola
Gel gel. Ya gelsene.
video bitince sola geçeceğim ben.
Şuraya gel şöyle.
Neredesin lan? Kötü. Ya ya ya.
Hadi kapanışı yap.
Oo. <laughs> Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Daha fazla benden iki kişilik istiyorsanız videoyu beğenmeyi, like atmayı, abim kanalına abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Ses bekliyorum. Hoşçakalın ve bay bay.
Bizim arkadaşın tipi de güzelmiş.
Oo. Evet.
<laughs>
<laughs> Çıkma kadar. Aslında güzelmiş. Ben kapısı alıyor. Ya ya ya.